Kaç. Su kaçağımız fayansın altında. Kırıp göreceğiz. Özdemir Sıhhi Tesisat su kaçakları bunda nokta yapılır. Su kaçağımız burası. Elimizde fayans olmadığı için fayans sağlam çıkarmaya çalışacağız. Aradaki derzleri boşalttık. Su kaçağımız burada, Allah'a şükür olsun, nokta açı.
Ha, ustamız geldi. Tek fayanstan su kaçağımızı bulduk hayırlısıyla. İnşallah şimdi onu da yapacağız.